Bu postapokaliptik dünyada anne, köpeğiyle birlikte bir çiftlikte yalnız yaşayan bir hayatta kalandır. Düzenli olarak harap olmuş kasabaya erzak toplamaya gider. Radyasyondan korunmak için vücudunu tamamen örter ve kirli havayı solumamak için oksijen tüpü taşır. Çiftliği vadide olduğu için kasabaya her gidişi uzun bir yolculuktur. Fakat güvenlik için buna katlanır çünkü vadi temiz kalmıştır. Her dönüşünde bedenini iyice yıkar, geceleri yalnızlığını hafifletmek için köpeğiyle aynı yatakta uyur. Günleri çiftlik hayvanlarını kontrol etmek, çitleri onarmak ve ormana kurduğu tuzakları denetlemekle geçer. Köpeği tavşanların izini sürerek ona yardımcı olur. Bir gün yol üzerinde terk edilmiş bir araç bulur. İncelemeye yaklaşırken köpeği bir tehlike hisseder ve yüksek otlara saklanırlar. Kısa süre sonra koruyucu giysi giymiş bir adam aracı almak için gelir. Anne, başka bir hayatta kalanı görünce şaşkına döner ve onu gizlice takip eder. Adam bölgenin radyasyonsuz olduğunu cihazla doğrulayıp kaskını çıkarır. Heyecanla temiz havayı solur. Von adındaki bu adam, sevinçle bağırır. Anne saklandığı yerden çıktığında Von'u şelalenin altında yıkanırken bulur. Ona sudan çıkmasını söylemek için koşar fakat elindeki tüfek yüzünden Von tehdit edildiğini sanarak kendi silahını ona doğrultur ve havaya ateş açar. Von öfkeyle diğer insanların nerede olduğunu sorarken anne, suyun zehirli olduğunu söyler. Korkuya kapılan Von hemen cihazıyla kontrol yapar ve gerçekten radyasyon kaptığını görür. Paniğe kapılarak ilaçlı bir şırıngayı çıkarır ve anneden kendisine enjekte etmesini ister. Çaresizlik içinde silahını atar, ona zarar vermeyeceğine yemin eder. Anne ona merhamet eder, ilacı yapar ve onu çiftliğine götürür. Von her gün bu ilaçtan alması gerektiğini söyler ve kıyafetlerinin yakılmasını ister. Ölürse bedeninin de yakılmasını rica eder. Anne onu temiz suyla yıkayıp yatağa taşır. Sabah olunca Von'un eşyalarını almak için aracına gider ve bir kadınla çekilmiş fotoğraflarını bulur. Günler geçtikçe anne ona bakar, ateşini ölçer, yemek hazırlar ve ilaçlarını yapar. Geceleri Von'un titremeleri yüzünden uykusuz kalır, saatlerce bedenine ıslak bezler koyar. Bir gün onun yanında uyuyakalır. Uyandığında iyileşmesi için dua eder ve şapele giderek org çalar. Zamanla Von güç kazanır, fakat hala annenin yardımına muhtaçtır. Anne, babasının vadide kalmalarını söylediğini ve ailesinin başka hayatta kalanları ararken dönmediğini anlatır. Von vadiyi neden radyasyonun etkilemediğini anlamaz, bu durum onu rahatsız eder ama anne sarılarak onu teselli eder. Von, annenin traktörü çalıştıramadığını fark eder çünkü yakıtı bitmiştir ve pompalar da elektrikle çalışmaz. Ona pompaları manuel çalıştırmayı öğretir. Anne heyecanla benzin istasyonuna gidip yakıt bulur. Traktörü yeniden kullanmaya başladığında köpeği peşinden neşeyle koşar. Von onu uzaktan silah dürbünüyle izler. Akşam yemeğinde anne dua eder, Von da ona hayatta kalış hikayesini anlatır. Nükleer felaket sırasında devlet sığınağında araştırmacı olarak çalıştığını, oradan sıkılıp özgür bir hayat istediği için çıktığını söyler. Annenin bulduğu fotoğraftaki kadının eşi olmadığını belirtir. Gece olunca anne odasının kapısını aralık bırakır. Von onu fark eder ama kendi odasına döner. Ertesi gün anne gölette balık tutmaya gider. Aynı zamanda yüzüp Von'la bakışır. Balıkları pişirirler ve anne göletin aynı yeraltı kaynağından geldiğini açıklar. Kışın göletin donduğunu, geçen sefer jeneratör bozulduğu için çok zorlandığını anlatır. Yavaş yavaş aralarında güven, alışkanlık ve belirsiz bir yakınlık doğar, bu da felaketin ortasında hayatta kalmaktan daha fazlasını arzuladıklarını gösterir.
Geri döndüklerinde Von jeneratörü inceler, motorun tamamen yandığını görür ve anne kendini suçlar çünkü daha önce DVD oynatıcıyı ona bağlamıştır. Fakat Von, jeneratörün zaten çok eski olduğunu ve eninde sonunda bozulacağını söyleyerek onu teselli eder. Ardından anne, patateslerle yapılan okul projeleri hakkında şakalaşır ve bu Von'a bir fikir verir. Şelaleye gidip büyüklüğünü görünce su çarkı yapabileceğini ve bunun jeneratöre güç sağlayabileceğini söyler. Bunun için çok fazla odundan ihtiyacı vardır ve şapeli yıkmak istediğini belirtir. Anne bu fikre şiddetle karşı çıkar. Çünkü şapeli babası inşa etmiştir ve her pazar vaaz vermiştir. Ona göre vadiyi radyasyondan koruyan da Tanrı'nın evi olan bu şapeldir. Von ise belki de Tanrı'nın veya babasının şapeli yeni bir başlangıç için bıraktığını söyler. Fakat anne ısrarla reddeder. O gece köpek kapıya sürekli havlar, bir şeyleri hissetmiş gibidir. Ertesi sabah anne günlük işlerine dönerken Von makinelerin bakımını yapar. Sonrasında yol kenarındaki pazara erzak almak için gider. Anne yanına vardığında Von'un sarhoş olduğunu görür. Von kutuları etrafa fırlatır ve annenin hangi yiyecekleri tükettiğini, hangilerini bıraktığını gözlemleyerek onun zevklerini öğrendiğini söyler. O gece anne, Von'u yatağa girmesine yardım etmeye çalışırken Von aniden sinirlenir. Onu duvara iter ve sürekli yardıma ihtiyacı olmadığını bağırarak söyler. Korkuya kapılan anne odasına kaçar. Ertesi gün Von çiftlikten yumurta toplamak ister fakat hiçbir şey bulamaz, ardından anneden özür diler. Bir süre sonra anne şapelde org çalar. Dışarı çıktığında uzaktan birinin onu izlediğini fark eder fakat kimseyi bulamaz. Bunun Von olduğunu sanıp ona söylemeye gider. Fakat Von şapelin yakınında bile olmadığını söyler. Akşam güzel bir yemek hazırlarlar, şarap içerler, dans ederler ve sonunda birbirlerini öperler. Ancak Von öpüşmeyi daha ileri götürmeden keser, ona teşekkür eder ve odasına gider. Dakikalar sonra annenin odasına bakar. Anne hemen elbisesini çıkarır fakat Von onun üzerini kapatmasını ister. Anne üzülür, yanlış bir şey yaptığını düşünür. Von ise ona çekildiğini ama bu tür bir yakınlaşmanın işleri değiştireceğini ve biraz zamana ihtiyaçları olduğunu söyler. Ertesi sabah anne, Von'a şapeli kullanabileceğini söyler. Fakat Von bu kez reddeder çünkü onu tekrar kırmak istemez. Günlerden bir gün anne tuzaklarını kontrol ederken köpeği havlayarak tepeye koşar. Onu takip eden anne, Kaleb adında bir adamla karşılaşır. Kaleb, zarar vermeyeceğine yemin eder, sadece su istediğini söyler. Anne onu çiftliğe getirir ve Von'un silahını doğrultmasını engeller. Von cihazıyla Kaleb'i tarar, radyasyon izine rastlar. Kaleb yumurtaları çaldığını itiraf eder çünkü istemeye cesaret edememiştir. İnsanlar her zaman misafirperver değildir. Bir maden işçisi olduğu için felaket anında yerin altındaymış ve bu sayede hayatta kalmıştır. Arkadaşları ailelerini aramaya gitmiş ama hiç dönmemiştir. Güney yönüne doğru yoluna devam etmek ister, fakat geceyi çiftlikte geçirmek için izin ister. Von, üzerinde radyasyon tespit edilmesine ve birkaç kez kusmuş olmasına rağmen, iyileşebilmesi için birkaç gün kalmasına izin verir. Kaleb bahçeye çadır kurmaya çalışsa da anne onu ikna eder ve evde kalmasına olanak sağlar. Öğle yemeğinde Kaleb anne ile dua eder, bu kadar uzun süre dayanabilmesine gülerek şaşırır. Yolculuklarından hikayeler anlatır, Von da kendi deneyimlerini paylaşır. Von, erzak arabasından yiyecek çalan bir gençten bahseder. Çocuk radyasyondan o kadar hastadır ki arabayı kusmukla doldurmuş ve Von'dan yaşamına son vermesini istemiştir.
Ancak Von onu öldürmeyi reddetmiş ve yol kenarına ölüme terk etmiştir. Buna karşılık Caleb, aslında işçi arkadaşlarının onu terk etmediğini söyler. İçlerinden biri madenden çıkmak isteyince diğerleri radyasyonun gireceğinden korkup izin vermemiştir. Adam çıldırmış, neredeyse tüm ekibi öldürmüş, ardından kendisi de ölmüştür. Anne, Caleb'e üzüntüsünü dile getirir. Fakat Von onun kendisine böyle bir teselli göstermemesine içerler. Daha sonra anne Caleb'e evi gezdirir. Von ise yabancıya bu kadar dostça davranmasından dolayı onu azarlar. Anne, ailesinin kayboluşunu tek başına kabullenmek zorunda kaldığını, yalnız başına ayakta kalmanın çok zor olduğunu söyler. Bunun üzerine Von gözyaşlarıyla, aslında o çocuğu öldürdüğünü ve belki de onun annenin kardeşi olduğunu itiraf eder. Özür diler, ağlar, fakat anne onu affeder. Bir süre sonra Von ve Caleb ava çıkarlar. Yol boyunca güneyde bir topluluk olduğuna dair bazı radyo yayınlarından söz ederler, bu da onlara belki de yeni bir umut olabileceğini düşündürür. Caleb'in amacı orayı bulmaktır. Fakat Von orada artık kimsenin kalmadığını düşünür. Tam o sırada yakınlarında bir hindi belirir ve Caleb, kim önce öldürürse anneyi kazanacağını söyleyerek alay eder. Von öfkelenir, Caleb ise şaka yaptığını söyleyerek güler. İkisi hindi peşinde koşarken Von, Caleb'e su çarkı fikrini ve neden gerçekleştiremediğini anlatır. Sonunda hindiye ilk ateş eden Von olur. O gece hindiyle yemek yerler. Fakat Caleb tekrar su çarkı konusunu açınca ortam gerilir. Malzeme bulmanın başka yollarını düşünür. Ancak ağaç kesmek için uygun aletleri yoktur ve bölgede radyasyondan etkilenmemiş yapılar da ahşap değildir. Caleb, şapelin tek seçenek olduğunu söyleyince anne istemese de razı olur. Ertesi gün üçlü birlikte şapeli sökmeye başlar. Çalışırken Caleb ve anne sık sık birbirlerine bakışlar atar. Sonraki günlerde Von'un rehberliğinde çarkı yapmaya devam ederler. Ancak Von bu bakışların flörte dönüştüğünü fark edip huzursuz olur. Ayrıca yol boyunca elektrik direklerindeki kabloları sökmek için de birlikte çalışırlar. Bir akşam anne yıkılmış şapelin kalıntılarını görmeye gider, üzülür, Caleb onu teselli etmek için yürüyüşe çıkarır. Babasının vaiz olmaya çalıştığını fakat sonunda kadınlara ve içkiye yöneldiğini, yine de inancını kaybetmediğini anlatır. İmanın vadiyi koruduğunu, kendisi ve annenin yeniden inşa etmek için seçilmiş olduklarını düşünür. Anne, Von'un inançsızlığı nedeniyle kendisini anlayan birini bulduğu için mutludur. Çiftliğe döndüklerinde Von onları kıskançlıkla izler. O gece Von, anneye Caleb ile birlikte olması gerektiğini, kendisini beklemek yerine yeni yollar denemesi gerektiğini söyler. Anne ağlar, Von'un onu neden reddettiğini anlayamaz, fakat Von ısrarla böyle olmasının doğru olduğunu söyler. Günler su çarkı üzerinde çalışarak geçer. Anne ise kalbiyle iki adam arasında kalır. Çarkın ilk yarısını monte etmek için Caleb radyasyonlu suya girmeyi göze alır, koruyucu giysiyle çalışır ve bu büyük ilerleme sağlar. O gece şarap, müzik ve kart oyunlarıyla kutlama yaparlar. Daha sonra gölete atlayıp şişe bulma oyunu oynarlar. Ancak Von kendini dışlanmış hisseder çünkü anne ve Caleb sürekli bakışıp takım oluyordur. Çiftliğe dönerken Von yıkılır ve anneye onu sevdiğini söyler. Fakat anne sessiz kalır. Evde anne onun yanına gelir. Fakat Von sarhoş olduğu için hemen uyuyakalır. Beklemekten ve Von'un içki sorunundan bıkan anne, Caleb'in yanına gider ve ikisi banyoda yakınlaşır. Ertesi sabah kahvaltıda Caleb, annenin başını okşar. Anne çok rahatsız olur ve masadan kalkar. İki adam çalışmaya devam etmeye karar verir ama annenin özel biri olduğundan bahsetmeden edemezler.
Caleb, Von'a keşke hiç çiftliğe gelmeseydi mi diye sorar. Von, onun sayesinde çarkı bitireceklerini söyler. Caleb ise bunun doğru olmadığını, Von'un kıskanç olduğunu anladığını söyler, hatta çiftlikte kalmayı, güneydeki topluluğu aramaktan vazgeçmeyi düşündüğünü itiraf eder. Öğleden sonra Caleb tekrar suya girip son parçaları yerleştirirler ve çark mükemmel şekilde çalışır. Kısa bir kutlamadan sonra Caleb ıslak kayalardan çıkarken kayar. Von ipi sıkıca tutarak onun düşmesini engeller. Caleb yukarı çıkarken tekrar kayar. Von son anda ipi yakalar, ikisinin bakışları arasında gergin bir an yaşanır. Bir süre sonra Von çiftliğe döner. Anne ondan özür dilemek ister fakat Von sözünü keserek Caleb'in güneye topluluğu aramaya gittiğini söyler. Anne inanmaz, koşup onu arar fakat bulamaz. Von tüm bağlantıları tamamlar ve çiftlik nihayet elektriğe kavuşur. Anne döndüğünde Von'un orgu ahıra taşıdığını görür, oturup çalmaya başlar ve Von onun müziğini dinlerken huzurla gülümser.